13-17 yaş kadın kategorisinde dinlediğimiz bir şiiri Nurullah Genç'in Söyle Bana Hindiba şiirinin yeni bir yorumunu dinleyeceğiz. Kırşehir birincisi sevgili Leyla Nur Yücel alkışlarınızla sahnede o yorumlayacak. utanmıyor köprülerden benim yarım yeter. Sen neden bu kadar güzelsin? Bilmem. Taşırsın yarısını ebedi tohumları. Beni de kuruyacak bir suyun mahkumuyu. Avuçlayıp öpüyorum kumları. Bir kara delikten bakarken hayat. Meydan okyanlar kim bu seraba? Söyle bana intibar. Ceylan Sen nasıl bu kadar yollarsın? Sen nasıl bu kadar güneşe mektum Sen nasıl bu kadar sahra ateşmesin Ben rüzgar değilim Dokunmam çiçekleri değil. Ben kara parmaklı insan değilim Kirpik uçlarımdan kayar yıldızlar Bilemezsin sonlarında renklerini kuşatan damatılmış göz yaşadır ömrüm. Ben boşluğa üfleyen cellat değil, karmele verdim ayaklarıma. Söyle bana, eceli kim tutar parçamında? Hangi ölü bilmez nereye gittiğini? Sen miydin o mehpare, o mevnu, o din rabat? Sen, nasıl bu kadar düz gülmesi? Sen, nasıl bu kadar böldür cömlesi? Sen, nasıl bu kadar pancırı ömür? Sen, nasıl bu kadar gök gümlemesi? Ben kırdım değilim. Gizli bir ummanın geldiklerinden İniyetler benim sahillerime Deniz feneri değil Önce yürü Bu vefasız ülkede Sonra uzan bir tenaya Sessiz ol Girip gitsin üzerinden turnalar Düşün Seslerle ben bulur sesleri Kelam damarlarında kaldır. Hakkı insan yaramam merhaba. Hangi dilin ateşidir içinde? Söyle bana hindi bağ. Sen nasıl bu kadar gömül halis? Sen nasıl bu kadar yağ duvarız? Sen nasıl bu kadar çelabı şey ömür? Bu kadar hainin de tanımsı. Bal kokulu değil ki katlıları değil. Panteni ilkrak değil. Yönlerini yüzlerinden tanırım. Bir resim. Bir resim ama ağlatır bir yanar. Bir eser. Bir hamam. Ben örtülen anılarıma değil değil mi bu derin anının içinden kalmadım bu uzaklık bu tiba söyle bana intiba sen nasıl bu kadar kira bu kadar eskani bir bu? Sen nasıl bu kadar rüya bağlıcısın? Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarınız Kırşehir birincisi sevgili Leyla Nur Yücel için